Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öbür videomda dediğim gibi paintball oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bugün paintballcu, paintballculuk oynayacağım arkadaşlar. Böyle gülen yüz olanlar benim arkadaşlarım. Gülen yüz görünmeyenler ise kırmızılar, yani düşmanlar. Evet, başlıyorum. Aa, kırmızı ateşi geldi. Hadi bakalım, gidiyorum. Paintball oyunu oynuyoruz bugün arkadaşlar, tekrar edeyim. Burası neresi tam olarak? Neyse. Burada durmak bir şeye yaramıyor. Dur bakayım, oradan bir kaç ses geliyor. Durun bakayım, gidiyorum. Aa, kırmızıların mekanını buldum. Kırmızıların mekan. Burada kesin öldük biz.
Hadi be.
Bir dakika arkadaşlar, silah kayboldu, bir şeyler oluyor. Şuradan pusu atayım. Aha, burada benimkiler de var beyler. Beyler dalıyoruz. Şu an kırmızılar neye uğradıklarını şaşırdılar arkadaşlar. Aha, şurada biri doğdu. Hadi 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 hadi. Vuramıyorum. Silah bir şeyler oluyor, anlamadım. Silah biraz kastırıyor arkadaşlar.
Hadi be sen de Doruk.
<laughs> Arkadaşlar anneannem burada, ben direkt dalıyorum. Bizim takımda çok mu kız var, bana mı öyle geliyor? Aha, şuradalar. Alamadım ya.
Uyumadı mı daha Gökçe?
Aha, şimdi doğar biri. Bakın bir de böyle kırmızılar olunca giremiyoruz. Allah. Ölürüz dedim ben bu mekanda. Kesin dedim ölürüz dedim ama.
Yok yok yok, aman diyeyim, ben çok tokum.
Tamam tamam.
Soğan yok niye bir lokma?
Hayır, yarım lokma bile yiyemem. Gökçe
Evet
Ne zaman
gitsin.
arkadaşlar.
yiyeceksin sen?
Sonra acıkırsam bir lokma bir şey atarım ağzıma.
Yine yanımda bir şeyler oluyor. Evet, gidiyorum.
Koy bakalım onu sen. Ben salata yiyeceğim. Şey,
Ver ben kucağımda piş pişleyeyim onu. Ayakta gezdiremem.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda Brookhaven çekeceğim.
Korkarım, düşürürüm.
Ver
Ona göre. Aa, oyun bitti. Biraz geç girdik ya biz ondan. Aa, level atladım. Ben bayağıdır oynuyorum bu arada bu oyunu.
Ben börülceden yiyeceğim azıcık, tamam.
Evet. Benim en sevdiğim haritalardan biri Safe House ve Bright iki bin on dokuz.
Git hadi, ben sallarım onu doğru. Ama kucağıma alamam. Bırak, verme.
Ben Safe House'u seçiyorum. O çok güzel bir harita.
Hadi git çocuğum, sen yemeğini ye.
Orayı seviyorum. Evet, Safe House geldi. Dur bakayım, bir şeye bakacağım. Şimdi ben bir öleyim.
Bakınıyor bak. Doruk Spotify'dan bir müzik açsana kardeşim.
Sonra oradaki bir şeye bakacağım. Bir dakika arkadaşlar. Başlatayım. Evet arkadaşlar, geldim. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, internetinde bir sıkıntı oldu. O yüzden yeniden girmek zorunda kaldım. Çok affedersiniz. Evet, şimdi oyuna tekrar gidiyoruz. Tam da en sevdiğim harita çıkmıştı arkadaşlar. Şuradan skip'e basıp ilerletebiliyoruz. Hadi bakalım.
Evet. Heh. Oyuna başlayalım. Bu oyunda biraz zor. Böyle herkes tek. Çok zor bu oyun. Yani hiç takım yok, bir şey yok. Sadece tek oluyorsun. Önüne geleni sıkıyorsun. Mesela şuradaki kız. Öldürmedim ben, başka biri öldürdü. Millet dalıyor şu an birbirine. Hmm, ne oluyor ya? Millet şu an dalıyor birbirine arkadaşlar. Allah, arkadan sıktılar. Allah. Selamünaleyküm. Allah. Dur, radar kullanacağım. Adamı vurdum ha, tam babana sıkıyordu. Allah'tan başlangıç korumam var ha. Şurada ileride var, çapraz var. Aa, şurada bir tane çapraz almıştır. Allah. Ne oldu ya? Düştü. Allah, vurdurmuşlar. Vurmuşlar. Evet. Bazen oyun biraz fazla kastırıyor. Allah Allah Allah. Oyun bazen çok kastırabiliyor arkadaşlar. Özellikle bu oyun. Yani bu haritada çok kastırıyor oyun. Ay, yine mi o adam abi? Allah Allah. Arkadaşlar. Bittim. Allah Allah. Oyunda çok iyi oynayanlar var. Noob kaldım şu an. Anam. Allah Allah. Allah. Allah, yine mi aynı harita ama ben. Aa, drone öldürdü. Allah. Arkadaşlar bir dakika, benim almak istediğim bir sniper silahı vardı. Ona param yetmiyor. Buna, buna yetiyor da ben bunu mu alsam? Arkadaşlar bugün size bu silahı aldım. Bakın. Yeni bir silah. Hadi bakalım. Mesela adam öldü. Hadi bakalım. Oo. Çatışma çıktı fena. Allah, arkadan vurdular. Şu silahı daha çok seviyorum arkadaşlar ben. Evet, bununla takılıyorum. Allah. Adam aldım da arkadan vurdular. Bu haritadan <laughs> nefret ediyorum. En sevmediğim harita bu arkadaşlar.
Aha aldım. Şu makine makine geldi. Şuraya bir kurayım. Kurayım. Dur şuraya bir kurayım. Kurdum kurdum kur kur kur. Aha da kurdum. Allah. Ha, benim makine aldı galiba. Evet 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 evet. Ha benim makine orada bak. Bakın orada benim makinem. Allah makineyi de aldılar. Ha drone açayım arkadaşlar. Bununla yukarıdan herkes sıktığında onu öldürebiliyorsunuz. Da çok güvenerek gittim işte oraya. Olmadı o. Dur bakayım şurada bir drone var. Hah orada bana. Allah. Drone öldürecek çıkmayacaktım orada. Allah bekler. Drone alıyor. Dur. Allah. Aa, ha bitti maç. Dur bakalım kaçıncı. on dört kişiyi almışım. O o o sürücünü bir daha oynamam ben. iki bin yirmi biri oynayalım bitsin. Ha çoğunluk iki bin yirmi birde. Evet arkadaşlar şimdi başlar. Evet başladım. Hadi bakalım. Mekana şuradan biraz tepe yapayım. Şuradan biraz sıkayım. Anam adam alıyorum. Allah adamda sniper var. Şu sniper için para biriktiriyorum ben. O sniper'ı almak istiyorum. Şimdi sağda, soldan soldan atak vakti. Bu arada görmeyenleriniz için üst tarafta T D M yazan yerin altında puanlamalar var. Ben şu an yedinci sıradayım. Bayağı gerideyim. Aha, aha bizimkiler arkadan destek veriyor. Aa iyi plan ha. Şuraya pusacağım böyle. Bak şimdi bir sal kardeşim. Allah. Öyle olmayacaktı o taktik. Orada salıyorsun sonra adam çıkınca bir anda basıyorsun. Yine sağdan sağdan veya soldan soldan buradan atak yapıyorum. Allah. Sıkıyorlar buradaki taraflardan. Allah öldük görüyor musun?
He.
<laughs> Ah. Hadi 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 hadi. Şuradan birini de alamadım ha.
Tamam tamam, geliyor anne, geliyor anne, geliyor geliyor geliyor.
Sekizinci oldum. Nasıl bir şey bu ka kafaya?
Gel annesi, gel gel gel.
Ha bizimkiler buraya makine koydu oley. Aha alıyor bizimkiler. Merhabalar merhabalar merhabalar. Şuraya pusacağım bu sefer hiç bırakmayacağım ha.
Sıkıldım. İçeri giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kimse gelen yok, giden yok. Allah Allah tarıyorlar. Ben tırsım, çıkıyorum buradan.
Allah bismillah.
Şu tarafa geri dönüyorum bizimkilerin. O selam.
Bismillah.
Aha dağıttı bizimkiler.
Uyanık bağırıyor.
Aha aldım ben de birine. Aha aldım çıktım.
Gel Gökçe gel, ben bunu taşıyamam. Bak yırtınacak şimdi.
Hadi bakalım.
Korkuyorum kaldırayım tepeye.
Adamı arkadaşımı aldılar.
Dur başından tut. Ha.
Aa!
Ha.
Arkadan vuruyorlar.
Dur şu aşağı şu panelasını indirelim.
Hadi bakalım gidiyorum.
Çok çıkmış tepeye, dur. Dur oğlum dur.
Sen nereye sıkıyorsun?
Ha. Aç azıcık elini Gökçe.
Yukarıda mı gidiyorum gidiyorum. Yukarı adam sızmış.
Elini aç. Ha, ha tamam.
Allah.
Ha şimdi al.
Adam vurdu galiba. Durun bakalım, ortada kimse yoksa ben bir gideyim.
Durmuyor durmuyor Gökçe.
Yok, tutamadım.
Ha.
Ortada kimse yok. Ha şurada şuradalar.
Hemen varsın yaygarayı. Hemen yaygarayı.
Allah.
Ne haylaz çocuk.
Lan ama değdirdim ben ya.
Vıngıldadı vıngıldadı almayın dedim ama
Değdiriyorum.
Hı hı, durmadı.
uyuyamadı.
Allah.
Uyuyamadı diye. Sinir, sinir oldu, sinir.
Adam geliyor geliyor geliyor.
Sinirli bir çocuk.
Hadi. Bizimki de burada. Bizimkilerle gidiyoruz.
Elleri buz gibi onun Gökçe.
Aha bizimkiler makine koyuyor. Bizimkiler değil, karşı tarafmış.
Elleri buz buz onun. Çivi gibi. Isınmadı çocuğun elleri, ısınmıyor.
Allah gördü beni makine. Allah. Öf, öf.
Çok soğuk elleri.
Evet arkadaşlar gidiyorum mekanlarına. Aha bizimkiler patlattı makineyi.
Onun eldivencikleri vardı. Niye giydirmiyor onları?
Patlattılar makineyi. Hadi bakalım dalıyoruz.
Dün ne güzel şeyi uzundu, ısıtıyordu.
Isıtıyordu.
Merhabalar. Aha arkadan da biri geliyor. Oradan da sıkıştırma var.
O kucak istiyor.
Şuradan nefes dış Allah.
Ya.
Geliyor biri. Allah öldük. Aha bizimkiler de aldı. Geliyorum oğlum.
Isındı mı azıcık?
Ha, buraya makineler de koymuşlar. Bana da birkaç kişi öldürsem makine gelir herhalde. Allah bismillahirrahmanirrahim. Böyle ne oluyor? Oh. Enes. Enes. Kardeşim biraz daha benim vurmamaya çalışır mısın? Benim şansım yok zaten.
Hadi bakalım gidiyorum. Zıpla zıpla. Bizimkiler çok fena alıyorlar ya da bizimkiler sıkıyor. Hiçbir fikrim yok. Bizimkiler sıkıyor. Ya bu silahta bir bug var ama anlamadım. Silahta bug var. Hah, bizimkiler koyuyor makineleri. İçeri sızdırıyoruz. Bizimkiler çok kötü alıyor. Biz çok iyi oynuyoruz ha. Bu sefer bu...
Karnı on beş gün yiyecek çocuklar.
Allah!
Bak bir lokma ye.
Benim karnım tok.
Çorba.
Hiçbir şey vallahi yemem.
Evet arkadaşlar, yeniden böyle buradan sıkıyoruz.
Ebru, onun elleri var ya çivi gibi, sor bak Gökçe'ye.
Bir arkadaşım var burada. Arkadaşlar benim taktiğim var. Hoppa! Allah!
Buz gibi elcikleri yazık.
Kapının önüne makine koymuşlar. Hemen gidip onu almam lazım.
Besim.
Evet, nasıl gibi, nasıl gibi buyur çocuğum.
Besim. Ters mi çocuğum?
Nasıl tarıyor ya?
Ters mi?
Aha makineyi patlattım.
Oğlum hadi çocuğum ben biraz
Patlattık. Gidiyorum arkadaşlar.
Çivi gibi elcikleri.
Ölmeyen yapıyor.
Bizimkiler aha aldılar.
Ezber takayım çocuğa.
Tak.
Allah, bizimkiler değil.
Ama çok soğuk yazık ya, günah.
Karşı tarafı almış.
Yani on beş gün olacak değil mi?
Allah Allah.
Hı hı.
Ne oluyor oğlum?
Allah nasip eder.
Kim sıkıyor öyle? Bizimkilerin hepsini aldı. Kim sıkıyor oğlum?
Neyim?
Bakın ya.
Kim sıkıyor? Aha aha, içeri makine yerleştirmişler.
Onları neden yapmışlar Ebru? Demek ki ihtiyaç görüyorlar ki yapmışlar.
Dur şuradan şöyle geçeyim. Aa, Allah. O adam çok iyi. Dördüncü de adam.
Isınsın yazık elcikleri ya.
Sağ taraftan gidemiyorsak biz de soldan gideriz. Bir dakika, soldan. Ay sağda, soldaydı onlar, ben sağdaydım. Bazen karıştırıyorum. Bizimkini de alıyorlar Allah. Allah, nerede oğlum bunlar?
Nasıl gibi tertipli bir Nasıl gibi tertipli bir
Oh. Durun şuradan çete bir şeyler yazıyorlar, ona bakayım. Alp falan yazıyorlar. Tamam tamam geç. Hı? Bu da bizimki de. Gidiyoruz. Merhabalar. Hoppa. Hoppa.
Uuu.
Değil mi?
Kafasından.
Değdirdi mi?
Allah yere düştü. Al işte.
Durun bakalım, radarı açayım ben bir.
Al işte.
Radar da nerede olduklarını gösteriyor.
Bir buzu ver.
Mor noktalar onların olduğu yerler.
Onun için, onun için bir
Ay, ay çocuğum ısınacak elcikleri.
Aa, İçerideler.
belki de ondan alıyor.
Burada gelen yok. Evet. Allah. <laughs> Annem oradaydı da burada çok var işte.
Ah yavrum ısınsın yazık ya.
Şuraya ben şöyle kurulayım. Şuradan işte. Allah Allah. Hadi bakalım. Ah. <laughs>
Cıvıl cıvıl bak uyuyacak hali yok onun.
Hoppa. Burada da bizim makineler var.
Uyumayacak o. Yok.
Oh! Arkadaşlar makineye bakın. Çok güçlü. Buradan çok adam alabiliriz. Ah. Bazen oyun kastırabiliyor arkadaşlar. Temin dediğim gibi.
Monçik, neden sustun kızım? Bağırsana.
Yok ısınacak elleri onun.
Ay bağırmasın Ebru. Ne olursun bağırmasın. Ne olursun.
Ama bir çok bir şey yaptı o Ebru. Acaba pisledi mi kız?
Ferda, hoş geldiniz.
Allah, oyun çok kasıyor.
Oh kokusu güzel. Oh kokusu güzel. Babam da
Ne oldu?
Arkadaşlar
yapıştırdı oraları değil mi?
Olayı duydunuz da mı?
birinci yetmiş kişiyi almış. Yuh.
Yapıştırdı mı kızım?
Hadi bakalım, bismillah da giriyoruz.
He?
Neler neler olmuş da haberimiz yok.
Level atladım bu arada. Level atladım. Allah kafasını oturttum yemin ediyorum.
Yapmadıysa açma ama çok yerlendi.
Hoş geldiniz Feride Hanım. Hoş bulduk Gülce Hanım.
Uyuyacak.
Evet arkadaşlar gidiyorum.
Kız, kız baba yaptı mı?
Kötü bir şey olmuş. Ne oldu? Rafet?
Allah Allah.
Anne, salata yedim, soğanla yedim.
Ha? Rafet ne oldu?
Bence yukarıdan mekan, onların
Soğanla yedim.
Ye ye kızım.
mekanları izleyelim.
Şiştim bugün.
Ne dersiniz arkadaşlar?
Ne?
Dün soğanlı yemeği yemedin mi?
Aha.
Yeseydin ya.
Aa, yukarıda var bir tane.
Nereye yiyeceğim?
Sıkayım şunu bir tane.
Rafet ne oluyor Allah aşkına?
Aa, bizimkiler alıyor.
Muzu. Biraz daha geç söyleseydin şu polisler kapıya geldiğinde falan söyleseydin.
Arkadaşlar bende bir taktik var bakın.
Ben şimdi gideyim o bademleri toplayayım.
Şuna şöyle çıkıyorsunuz buradan böyle kaleden böyle adamları alıyorsunuz.
Ben başçavuşun yeri miyim burada?
Şerbet yaptım.
Kaçıncı oldum?
Şirketinde ne olup bittiğini insan
<laughs> Arkadaşlar burada kaçıncı olduğumuz
Şerbetin üstüne koysunuz.
Şu işe bak.
yazmıyor.
Ha,
beş kişiyi indirmişim. İyi yine.
Yarın Dilek gelecek, ikram edersin.
çok kıymetli işlerinizi söylemişsinizdir de o halde.
Ee, nerede oynasam?
Döndün Dilek.
iki bin on dokuz güzel.
Ne diyorsun sen Allah aşkına?
İşte yarın da, yarından sonra değil mi? Yarın cuma.
iki bin on dokuz iyi.
Anlatsanıza ne oluyor burada?
iki bin on dokuz seçildi. Arkadaşlar iki bin on dokuzda böyle kalelerin içinde şeyler var. Oradan altlardan gezebiliyoruz. Heh, oyun başladı. Bakın ilk size oradan göstereyim. Mesela bakın. Hoppa, kaleye alttan sızabiliyoruz.
Bak şimdi başlayacak. Bak bak bak. Bak.
Aha, birinci.
Benim.
İki adam öldürmüş. Birincisi, ikincisi, üç, dört.
Kızım anlatsana.
Allah Allah.
Sağır Sultan duydu zaten. Burada duymayan kalmadı bu işi. Anlat bakayım hadi.
Böyle alttan da gidebiliyorsunuz ama benim burada en sevdiğim böyle yürüyerek gitmek.
Ne zaman görecekmiş acaba Ebru?
Böyle çok güzel oluyor.
Bizim
Basmak.
Ne diyor doktorlar?
Beyoğlu'ndaki otel inşaatında maalesef bir, bir işçi kaza geçirip ölmüş.
Ah, Allah Allah çok kalabalıklar.
Sedat da otelin tek sorumlusu göründüğü için
Aldım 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 aldım.
tutuklanabilir
Alıyor bizimkiler de.
diye bir ihtimal varmış.
Hadi bakalım gidiyoruz. Allah Allah. Kafasını oturttum. Bir tane şöyle Allah.
Kendi başınıza iş çevirirseniz işte varacağımız nokta bu olur yani. Heh. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz Muzo Efendi bu konuda?
Nasıl bakacaklar acaba kulaklarına?
Şu an iki kişiyi öldürdüm.
Biz sadece sana söylemeden önce bir durum değerlendirmesi yapalım
Yani boyadım.
Doruk'a baktırmışlar
dedik.
Şurada şurada şurada
mı?
Kimse güvenliklerden bana söylemelerine izin vermedim.
Allah. Nasıl alıyorlar?
on üç bin lira.
Nasıl
Aa,
Çok pis alıyorlar.
ölçüyorlarmış Ebru?
iyi bari, iyi yapmışsınız. Bak durum değerlendirmesi
Bir alet
Birinci bizden mi?
yapmış yani.
var herhalde. Onunla mı hatırlıyorum ben?
Ne yaptınız peki bu durum değerlendirmesinin sonunda?
Kulağına bir şey takıp öyle bir şey diyorlar.
Ne karar aldınız?
Şuradan şöyle sıkalım, bir tarayalım.
Söyleyin bakayım bana.
Mekanlarına mekanlarına.
Ha, bu bakışlardan anlaşılıyor ki hiçbir karar almamışsınız değil mi?
Giyiyorum arkadaşlar. Bizimkileri öldürüyorlar ya.
Ha?
Bakalım gidiyorum.
E o zaman ne yapalım?
Bakalım.
Bari kardeşinize bir takım muz alın, bir takım da atlet alın, sonra da götürün bırakın Kodes'in kapısının önüne.
Bizimki oradan sızıyor, ben önden. Allah.
İyi.
Allah bismillah. Onu bizden takım zannetmedim.
Benim bir suçum yok. Benim bir ihmalim de yok. Ben bir şey yapmadım ya.
Aa, ikinci bizden, birinci de bizden sanırım.
Bütün çalışanlar orada güvenli bir şekilde çalışsın, onlara zarar gelmesin diye uğraştım.
Arkadaşlar ağlama sesleri falan duyarsanız geçen videomda bahsettiğim kardeşim ağlıyor.
Ben vallahi böyle verdim.
Ben bir şey yapmadım. Canım hayatım.
Aha bizimkiler alıyor. Allah.
Allah aşkına yok bir şey.
Aha. Aha.
Sedat, Sedat tamam bak. Sakin ol önce, tamam mı?
Şu adam çok pis atıyor adamları.
Bir şey yapmadım. Tamam hayatım, şu an bak panik yapmak hiçbirimizin hiçbir işine yaramayacak. Sakin ol.
Birinci şu an bizden galiba.
Buradayız, hepimizin yanındayız. Değil mi yani bunun muhakkak bir, bir çıkar yolu vardır, merak etme. Rafet bir şey yapacaksın değil mi? Benim oğlumu kimse bir yere götürmeyecek değil mi Rafet?
Ona alışsan,
Hı?
Biraz üstten gitmeyeceğim, üstten görüyorlar.
ona alışsan
İyi mi kötü mü acaba anlamadım.
Biraz da alttan gideyim, sürekli herkes üstte.
doktor vermeyin demiş size.
Altı Allah. Adama bak. Aha bingo yedim onu. Aha aldı bizimkiler. Allah arkadaşı geldi.
Savcı,
Hemen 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 hemen.
bizim çocuğu ifadeye çağırdı mı? Ya da şirkete çek falan geldi mi, haberiniz var mı?
Kafasına oturttum.
Yok, bir haber yok. Ama ben gene sordum.
Allah. Patlatıyor bizimkiler.
Bizimkiler çok kötü alıyor. Allah! Makine kurmuşlar.
Ebru fıs fıs kolonyamız vardı. Ne oldu o?
Ne?
Biz de makineleri kuruyoruz yani.
Burada.
Kızım,
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter.
sen bir süre kocandan ayrı kalacaksın.
Görüşmek üzere. Bay bay.